Çok şey değişecek mi? Biz biziz, çok şey değişmeyecek. Yani iki bine de girsen, üç bine de girsen, çünkü dedim ya aramızda hala yetmiş altıya girememiş adam var. Herkes çok şey değişecek zannediyor. Yani hemen bir Ocak iki binde tak bir yerden bir yere ışınlanacağız zannediyor. Hayır, öyle bir şey yok. Yani elinizdeki abonmanları, mavi kartları atmayın. Onlar lazım olacak. Bazı öyle düşünüyor. bir Ocak'ta Eminönü'nden Levent'e ışınlanırım hoca. Hiç değil. Daha memlekette çoğu kişinin Ferrari'si yok. Ben de vardı, fakire verdim. Yani fakire verdim dediğim uygun fiyat veren bir fakire. Bazısı eleştiriyor. Evet verdim ben de, ne yapayım? Böyle çok şey değişeceğini zannediyor bazısı. Ben bakkala telefon açtım. Öyle bir süslemiş ki dükkanı. Kar yapmış her şeyden. Eline geçirdiği her beyaz şeyden kar yapmış. Daha sonra karayollarından yardım istedi. Dükkana giremiyor müşteri diye. yetmiş sekizden beri yaptığı karlar duruyor hala. Kırağı var, böyle duruyor dükkanda. Ve havaya girmiş, milenyum olmuş bakkal. Dedim sipariş koordinatları verin getireyim abi falan. Uçmuş. Bu kadar uçmanın manası yok. Biz bu şeye girdik bir şekilde, hepimiz alıştık artık yani, evet hindi mindi, yılbaşı, Noel. Bunları kutluyoruz. Eskiden ne güzelmiş milattan önce. Ne yıl var, ne bir şey var, hiçbir şey yok, sıfır. Oh, oh. Hiçbir şeye girmiyorsun. Şunu takmıyorsun ya, bundan güzeli var mı? Hangi yıldayız? Bana ne? Ben bunu hep takıyorum. Çok zevkli, çok zevkli. Yıl yok, bir şey yok. Çünkü, çünkü yani biz önceden kabul etmediğimiz bir şeyin üzerine kutluyoruz ya. Öyle bir şey bu. Yıl nedir? Nedir yıl? Nerede benim portakalım vardı burada? Yuvarlak bir şey olan var mı? Dünyayı temsil etsin diye. Sizde var iki tane, alabilir miyim bir tanesi? Yıl nedir? Önce onu idrak etmek lazım. Dünyanın güneşin etrafında bir turunu tamamlaması. Şimdi dünya güneşin etrafında bir kere dönüyor diye ağzına şu düdüğü alıp öttürmenin ne manası var? Ayrıca bu kaypaklık değil mi? Lan sen bundan birkaç asır evvel dünyanın yuvarlak olduğunu kabul etmiyordun. Şimdi hem yuvarlak olduğunu kabul ediyorsun, hem güneşin etrafına döndüğünü, düdük çalabileceğini de kabul ediyorsun. Büyük rezillik. Milattan önce böyle bir dert yok işte. Milat, tarih, hiçbir şey yok. Kaç yaşındasın? Hissettiğim yaştayım. Buyurun. Böyle bir şey var. Borcunu ne zaman vereceksin? Seneye. Ne zaman? Seneye. Yani takvim yok. Bir şey bilmiyorum. Benim kabahatim değil. Hemen vereyim. Seneye vereceğim. Sene yok.
Bu kısmı zevkliymiş hakikaten. Orada kimse de böyle rezilce kutlamıyormuş. İnsanoğlu kaypak hakikaten dedim ya, işine geldiği zaman her şeyi aleyhine çevirir, aleyhine olan şeyi lehine çevirip oynayabiliyor üzerine. Ulan dünyanın yuvarlak olduğunu kabul etmedi. İlk etapta her şey ilk bulunduğu zaman öyle olmuş ya zaten. Adam tekerleği bulmuş, birisi üstüne alınmış, beni mi ima ediyorsun falan diye. Daha sonra araba yapıldığı zaman maşallah ilk binen o olmuş. Bu da onun gibi bir şey. Lidyalılara da öyle dediler parayı buldu diye. Çok şımardılar diye. Lidyalılar ilk parayı bulan medeniyet biliyorsun. Çok şımardı onlar. İlk parayı buluyor düşünsene. Daha sonra para üstü bulunmuş. Tabii ilk önce bir şey veremiyorlarmış. İlk bulunduğu an nasıl kabul gördü ben bilmiyorum onu. Yani gidiyorsun direkt. Ee, önceden takas yapıyorduk ya sizinle. Ee, ben şunu vereyim. Şu buğdayın hepsini ver. Bu ne lan? Ee, diyelim ki para. Hmm, enteresan. Ama bunu aldığımı kimseye söyleme. Çünkü kerizliği ortaya çıkmasın istiyor. Daha sonra ondan ne dedikodu çıkmıştır. Aa biliyor musun böyle bir demir parçası almış salak falan. Sonra bankanın icadı da var. Birisi gelmiş demiş ki ya sana öyle çarşıda bir demir vermişler ya, onu bana versene. Ben onu biriktireyim. Sen kimsin? Bankayım. Onu da ben icat ettim diye. E ne faiz vereceksin? Faiz mi o ne? Onu da ben buldum. Öyle bir hadise var işte.